Hatay'da öğretmen dayanışma alanında bir arada olmak hem buradaki görev yapan öğretmenlerin iyi olma hallerine program kapsamında destek olma açısından hem de metodolojiyi yaygınlaştırmak için aslında iyi bir fırsat ve gönüllü öğretmenlerin çok olduğunu bilerek buraya geliyor olmak çok motivasyonu yüksek bir etki yarattı bende.
Altınözü'nden geliyorum, konteynerde kalıyorum. Oradaki ulaşım saatleri biraz değişik ve çok uzun sürüyor buraya ulaşmam. Buraya geldiğim andan beridir birçok şey değişti 2 gün içerisinde ve inanılmaz derecede zevk aldım. Ulaşım sıkıntım olmasına rağmen birkaç araç değiştirip erken saatte yola çıkıp öğretmen ağı etkinliğiyle geliyorum. Çünkü isteyerek ve severek gelmeye başladım.
Öğretmen ağını nasıl anlatırsınız diye sormuşlardı o zamanlar. Ben de hikayemde Yavuz Hoca ile fotoğraf çekip kendimize bir sığınak buldum dedim. Buraya yeni atanmıştım aslında. Hataylıyım ama ilk senemde. Öğretmen ağını duyunca burada olan ve bulunan bütün öğretmenlerle buluşma noktası buldum. Kafamızın yoğunluğunu boşaltacağı, kendimizi geliştirip değiştirebileceğimiz ya da kendimizce geliştirip değişmek istediğimiz yollar bulabileceğimiz bir ortam elde ettim burada. Şu an memleketimin yaşadığı sorunlardan da bir nebze olsun huzur bulabileceğimiz bir ortam oldu öğretmen ağı bizim için.
Eğitim ortamlarında öğretmenlerin iyi olma halini nasıl mümkün kılabiliriz sorusu üzerinden öğretmenler aslında ilk kez Yaratıcı Problem Çözme Programı kapsamında kendi iyi oluş halleriyle ilgili çözüm fikirleri üretiyor olacaklar. Yaratıcı Problem Çözme Programı aslında Öğretmen Ağı'nın uzun yıllardır yaptığı tasarım odaklı düşünme metodolojisiyle öğretmenlerin belli problem üzerinde uzun süre zaman geçirdikleri ve belli bir metodolojiyi deneyimleyerek ilerledikleri bir program.
O kadar çok sorguladık burada, o kadar çok soru ürettik ki aslında bir şeye çözüme ulaşmaktan daha ziyade onu irdeleyip onun nedenlerinin altında yatan sebepleri öğrenmeyi öğrendim. Neden bu hissi uyandırdığını, neden böyle düşündüğümüzü, neden bunu bu şekilde kabullenip devam ettirdiğimizi, bunun yerine neler yapabileceğimizi öğrendim.
Burada yaşanan tüm zorluklara rağmen öğretmenlerin bir arada olmayı hala istemesi, burada değer yaratabileceklerine olan inançları ve öğretmen ağının böyle bir ortam sağlamış olması herkesin iyi oluş haline zaten iyi gelen bir çözüm örneği.
Uğur şahitsin. Hep birlikte ah dememiz lazım. Ah çekeceğiz. Uğur şahit.